Sürekli alkol alıyoruz. Kendimizi mahvediyoruz. İşte toparlamamız lazım. Veya da mevsim geçti işte. Ağustos'tan Eylül'e geçiş gibi düşünün. Veya da kendimizi dinlendirmek istiyorsak güzel bir tarifimiz var bunun için. Tabi bunlara alerjiniz varsa yapmayın ama alerjiniz yoksa canınız keyfine kadar isterse öyle kullanabilirsiniz. Hayat sizin keyif sizin. Buna da karışamaz herhalde kimse. İki tane buz alın böyle. İster böyle şekilde ister normal. Bardağınızı şöyle koyun. Daha sonra içine güzel bir taze sıkılmış zencefil. Sonra mevsimin turunçları. Canınız kim ne isterse portakal, limon, mandalina ne isterseniz satsuma. Ondan ekleyin ve balla karıştırın. Bu işte balla var. Hepsi içeride. Sonra nerede benim ocağım? Canım kişniş suyu. Taze alın onu böyle. Bu çok yoğun olduğu için az kullanıyorum. Eğer ben çok istiyorum derseniz koyun ama bütün tadı öldürürsünüz. Şu kadar ona yeterli olacaktır. Sonra bu canım hazır. İster böyle sunumunu yapın. İsterseniz böyle bir çevirin. Güzel bir vitamin suyu hazırlayın kendinize. Sonra bunu güzelce bamlayın. Hepsi içeride. Ömrümüzü 10 yıl kattık. Hadi bakalım nasıl değerlendireceğiz. Afiyet bal şeker olsun.